Abla.
Tatlım.
Abla. Abla. Neyse bir. Bir.
Bak baba kameraya çekiyor. Gel yanda dur. Arya yanda dur baba seni görsün.
Bak askerler geliyor Deniz.
Deniz. Hadi bir.
Ah ah Deniz. Askerler geliyor. Gel şunu kaldır. Bak nöbet değişimine geliyorlar, gördün mü? Koş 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 bak askerler geliyor. Bak burada burada burada.
İlerleyelim. Aslanlı yolu kapatıyoruz. Tören olacak. Hızlı bir şekilde ilerleyelim efendim.
Abileri hadi gel biz de takip edelim. Gel. Bak nasıl her aslanın başına geliyorlar, gördün mü?
Neden?
Çünkü e, tören olacakmış burada. Bak karşı tarafta da var Deniz.
Efendim biraz daha hızlı bir şekilde devam edelim.
Hadi Arya şuraya. Hadi bakalım.